Sevgili dostlar, sevgili SerpceYemek misafirleri, bugün sizlerle e, ocak başında çok yanmadan, vakit geçirmeden, e, bu sıcaklarda yağ fazla gelir diyenler için yağsız, kolay, vakit harcamadan bir kızartma. Ben üşendim doğrusu. Bir tane bostan patlıcan suya koydum, tuzunu akıttım, tuzlu suda. E, kara suyunu akıttım yani. E, ondan sonra küçük küçük küp şeklinde doğradım. Bir kırmızı biber, iki tane kabağım vardı. Onları da küp küp doğradım. Gördüğünüz gibi yarım kilo var yok biberim var. Onları da şöyle e, doğradım üstlerine uzunca uzunca. Dilerseniz biberler dayanıksız olduğu için böyle doğrayıp kenara, öbürleri kızardıktan sonra en üste bırakabilirsiniz alacağınız zaman. Öyle de olabilir. Çünkü biber daha ince. Tuzunu atıyorum. Güzelce şöyle üstüne biraz yağını gezdiriyorum. Şöyle tasta güzelce her tarafının yağlanmasını sağlıyorum. Fırınımı yalnız iki yüz elli dereceye açtım bu arada. iki yüz elli derece olmadığı zaman patlıcanlar kararma yapıyor. Çabuk kızarmadığı zaman. Çok güzel ısınması lazım. Hemen fırına veriyorum. Bu arada hemen domates sosumu hazırlıyorum. dört beş tane domatesim var. İnce ince doğruyorum onları. Bir sos tenceresinde. Evet. Doğrusu kızartma tadı başka oluyor. Her zaman kızartma yapıyorum ama havaları siz de görüyorsunuz. Çok aşırı derecede sıcak. Ee, ocağın başında vakit geçirmek istemedim. Çok yağlı olmasını da istemedim. Bu sefer bu şekilde denedim. Gayet güzel oluyor. Üzerine beş altı diş sarımsağımız var. Onları doğradık. Biraz salça ilavesi yapalım. Biraz şeker. Bir kaşık tuzunu atalım. Biraz da yağını gezdirdik. Kaynattık. Oldu. Ee, kızaran sebzelerimizi alıyoruz borcama. Fırında kızarmışlar. Gördüğünüz gibi biberler birazcık daha renklendi. Daha dediğim gibi daha sonra koyabilirsiniz üstüne. Sosumuz hazır. Hemen üstüne gezdiriyoruz. İster soğuk tüketebilirsiniz, ister bu şekilde. Çok kolay. Başında vakit geçirmedim, terlemedim. Bir de daha hafif oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.